Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez bu videoyla tanıyacaklar için ben Ayşen. Şimdiden çok memnun oldum. Biliyorsunuz ki belli bir sürecin içinden geçiyoruz. Abimin düğün hazırlıkları var. Önceki videolarımdan hatırlarsanız bir mobilya arayışındayız. Öncelikle kendi şehrimizde bir bakındık. Sonrasında e, İnegöl'de akrabamız var, halamlar oturuyor. Onlar da bayağı ilgililer bu konuda. Hani eniştemin tanıdıkları falan var. İnegöl'de e, mobilya A V M'si tarzında bir yer varmış. Biz de oraya bakmaya geldik. Biz şu an İnegöl'e geldik. Sabah biraz erken saatte çıktık. Saat şu an on gibi. İşlem dörtte işe gidecek çünkü. O yüzden e, biz de hemen işimizi halledelim istedik. Sonrasında belki kendimize vakit ayırırız, biraz gezmiş oluruz. Ben şimdi çok uzun tutmayayım başlangıcı. Size de bir ön giriş bilgi vermek istedim. Mobilyaları gösterirken zaten umarım e, sıkıntı olmaz. Zaten alacağımız mobilyayı illaki çekerim. Sonralarında böyle ya gizliden çekerim, normal bir şey çekiyormuş gibi de çekebilirim. Şimdi ben kapatayım. Mobilya A V M'sinde tekrar kamerayı açarım. Hoşçakalın.
Başlayalım. Göre göre gidelim.
Şöyle. Ve bu tarzda sade, şık, spor tarzı köşede var. Bayağı şık koltuk takımları var. Şu an e, Mobilyum A V M'ye daha gitmedik.
Şeyini sorarız, firmasını sorarız. Renk seçimleri varsa.
Şu karşıdaki
Genellikle ya bolsa ya gümüş olur ya da bakır olur.
İşimiz var sonra. Ekranımız var.
bir de şöyle bir model var. Bunu bayağı beğendim.
Burada iki
Yani değişik tarzı seviyorsanız çok iyi tercih edebilirsiniz. Şöyle de bir model var. Oturma odalık için. Hem oturma odası hem misafir odası birlikte kullanacakları için. Şöyle bir yemek masası.
İkinciler falan da çıktı.
Şöyle de bir konsol. Hem de kendimi gösterip bir merhaba demek istedim.
Bizim odada çarpsın ama şu an çarpmadı şu ana kadar. Öyle. Bir o Ayşen'le oturduğumuz güzeldi.
Şimdi alacağınız firma önemli. Şöyle söyleyeyim. üç aşağı beş yukarı.
Ben demiyorum. Şu bir de şunlara bak. Bak.
Çünkü aldığınız zaman e,
Şimdi hepsi böyle ya. Hiç raflı yok yani. Aşağıya mı ineceğim mesela kazağını almak için?
Sen zaten küçüksün.
Sen kazağını almak için oraya mı ineceğim?
Yukarıya zaten ilk çıkamazsın.
Tamam, oralara zaten yorgan falan koyacağım ben.
firmanın güven vermesi lazım.
Bunun açığı da koyusu da çok güzel görünüyor. Masası da şöyle.
İnce iki tane metal geliyor, bilmiyorum gördünüz mü? Görünüyor. Bunda kasada kalıyor.
Hangisi seni yiğitti? Belki nar çiçeği olan yiğitti, bilemiyorum. Ama spor bir kumaşla gördüğünde çok beğeneceğim bir koltuk olurdu bu.
Ya şu, evet evet.
Paslanmaz çelik olayı işi karışık.
Bir tane bir kaplamada. Bir de kumaş şimdi max istiyorum. Tamam, düz olsun.
Yapabilir miyiz öyle bir şey?
Her şeyin yenisi yapılacak sana. Basit şeyleri yaparız.
Anladım.
Sen buradan almayacaksın yani.
Yapattıysa bunu çıkarırsak bir problem olmaz. İstemek arasında çok fark var.
Evet.
Müşteri bunları burada istiyor. Eve koyduğu zaman pişman oluyor. Neden? Basit oluyor. Ama çalışacak. Sen bilirsin, sen istiyorsan biz yapacağız.
Şöyle bir model de var.
Dediğim gibi basit değişiklikleri yapabiliriz. Ama sade bir ürünle basit bir ürün arasında çok ince bir çizgi var. Sade istiyorum derken basite çevirmeyin. Çünkü tek hareket orada. Bak burada aykırı hiçbir şey yok. Diyeceksin ki şimdi çok fazla var, orada da var bildiğim kadarıyla.
Evet, burada da var.
Ama askılıkları da olur.
Yani örnek veriyorum mesela şöyle gibi.
O tarz bir şey olur.
Gibi. Hani illa böyle ahşap diye bakmıyorum hiç.
Gönlün nasıl?
Kız biraz şey.
Şimdi mobilya A V M'sine geldik.
Bugünkü baktıklarımız zaten genelde beğendiğim tarzlar bunlar.
Bakın şöyle bir modelim de var.
Evet.
Üst katta bir iPhone gibi değil yani. <laughs> Hani isteyen herkes yapar herhalde.
Bunu beğenip at, Yunus'a atmıştım hatta. İşte buradakini bir duyalım da. <laughs>
Sadece yatak odası sekiz bin iki yüz doksan lira.
Tamam. Çok olacak annem mesela. Şu an atsam diyecek ki.
Merhaba arkadaşlar. Mobilya A V M'lerinde gezdik. Biri mobilya A V M'ydi, biri e, Mobilyum A V M. İlk başta gezdirdiklerim normal e, mağazalardı. Esnaf gibi yerler. E, genel olarak zaten ürünleri gördünüz. Bu ilk mobilya videomdakilerle neredeyse alakası bile yok. Hepsi birbirinden güzel. Zaten şu an e, çok beğendiklerimizi de söylerim. Genel olarak e, güzel ürünler vardı. Gerçekten mobilya almak istiyorsanız ve Bursa çevresinde bir yerde oturuyorsanız üşenmeyin, İnegöl'e gelin ve e, kesinlikle istediğiniz modelleri bulacağınızı düşünüyorum. Ve e, çok da yardımcı oluyorlar. Biz İnobilya mağazasından almayı düşünüyoruz. Yani internet siteleri İnobilya. Oradan araştırabilirsiniz. Fiyatları da gayet uygun zaten. Eğer ki Mobilyum A V M'ye giderseniz de e, Family Grup, grup var mı bilmiyorum ama Family diye geçiyor ismi. Gerçekten çalışanlar da çok yardımcı oldular. Ee, biz yarın gidip okeyleyeceğiz. Genel olarak kafamızda birkaç fikir oluştu. Yani oradan olacağı kesin, yatak odasına falan. Bakalım, zaten olacak şeyleri ben fotoğraflarını koyarım. Yarın tekrar bir vlog başlatarak tamamen gösteririm. Hem ürünleri de tamamen görebiliriz. O zaman daha net olur. Genel olarak ürünleri gördünüz. Çok da güzel ürünler var. Ee, dediğim gibi buralara yakın oturuyorsanız kesinlikle gelip bir bakmanızı öneriyorum. Sadece Mobilyum A V M'ye bile gelseniz, hani daha doğrusu e, öncelikle bilmeniz gereken Mağazalar da vardır elbette. Burada eniştemin tanıdıkları olduğu için biz sonuç olarak her mağazaya girmedik ve e, on birde başladıysak bakmaya üçte evet kafamızda bir şeyler oluştu ve okeyledik. Her mağazaya zaten bakmanız imkansız. Çok fazla mağaza var. O yüzden bilen birilerini bulsanız, bu konuda İnegöl'de yaşayan birileri olursa kesinlikle işiniz çok daha kolaylaşır. Çünkü bilmiyorsunuz yani neresi uygun olur, neresi güzel olur. Çünkü her yer ışıklı, janjanlı görünüyor. Bundan dolayı tanıdığınız biri varsa kesinlikle ondan yardım alın. Videom bu kadardı. Bir sonraki videomda aldığımız ürünleri gösteririm. Hem de mağaza çekimleri yaparız. Bugün cumartesi günüydü. Bu kadar gezebildik. Pazar günü hem ürünleri okeyleyeceğiz, hem misafir odası, oturma odası, yemek masası da bakarız. Bu vlogumu burada kapatacağım. Tekrar bir vlog başlatabilirim bugünden itibaren. Çünkü saat daha dört beş. Akşam vaktinde normal A V M'ye kıyafet falan bakmak için çıkabiliriz. E, yeniden bir vlog başlatabilirim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Mobilya bakmak isteyenleri İnegöl'e Mobilya A V M'sine veya Mobilyum A V M'ye kesinlikle bakmalarını öneriyorum. E, hepiniz kendinize çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.